Selam dostlar, şu anda neredeyiz? Derya Bey'i tanıyalım önce. Derya Bey, siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz? Nerelisiniz? Ne iş yaparsınız? Burası neresi?
Ben aslen Bodrumluyum. Derya Akbaş, turizmciyim. Burası Manisa, Salihli Poyrazköy mevki.
Poyrazköy'de.
Evet, daha doğrusu şurada bir mahallemiz var.
Evet.
Hacı Hıdır diyorlar ama Poyraz'a bağlıyız.
Evet, Poyraz'a bağlısınız.
Evet.
Şimdi burada kaç dekar yerimiz var?
43 dönüm yerimiz var. 43 dekar.
43 dekar yerimiz var. 40 dekar kadar daha yeni bir yer karşıda.
Evet.
Yeni bir yer alınmış. Şu karşıdaki sarı olan zemin arkada görülüyor. Yani bayağı başarılı da bir ağaçları var. Yani bana gelip bir bakar mısınız dedi Derya Bey. Hatta danışmanlık şeklinde söyledi. Ben de dedim ya bahçe ufak, danışmanlık hem size maliyetli olur hem benim vakit açısından sıkıntı olur ama senede birkaç sefer gelip tecrübelerimi paylaşırım sizinle dedim.
Evet. Aynen.
O da o zaman buluştuk, işte geldik buraya. Fakat geldiğim zaman beni yolda karşılamış. Burası biraz girişinde sorun vardı. Beni yolda karşılamak için önceden gitmiş, yol kenarında navigasyonun işaretleyebileceği bir yerde çeşme başında beni bekliyordu. Ben de o taraftan geldim.
Evet.
Asıl şey orada.
Evet.
Anekdot orada.
Siz orada iyi yakaladınız. <laughs>
Şimdi Derya Bey'in normalde Bodrum'da değil mi?
Bodrum'da, Bodrum.
Bodrum'da 2-3 tane otelleri var. Yanında 70-80 kişi çalışıyor. Kendi izmaritini bile başkaları kaldırıyor. Kül tablasını bile başkası boşaltıyor.
Evet.
Ama geldim ki Derya Bey arabadan bir poşet almış, çöp poşeti almış. Çeşmenin başında milletin oraya attığı çöpleri onun içerisine doldurmuş. Beni görünce de biraz böyle sanki yani <laughs> göstermek için yapmıyor olduğu belliydi. Poşeti güzelce aldı, hemen arabasının arkasına koydu. Oraya da koymadı geri. Dedim ya, anamın bir duası vardı. Allah iyilerle karşılaştırsın derdi.
Eyvallah, eyvallah.
Yani bu hadise, bunu bilerek anlattım size de, hepimize örnek olsun. Yani bu hadise güzel bir şey. Yani bu insanın ne kadar güzel, yani iltifat etmemi gerektirecek bir şey yok ama yani bu güzel bir şey.
Sağ olun. Yani her hepimizin olması gereken bu duyarlılık çok önemli.
Yanında 70-80 kişinin çalıştığı bir adam geliyor bir köyde bir çeşme başındaki çöpleri toplayıp arabasının bagajına koyuyor ki götürüp çöpe atsın. Hepimizin bunu yapması lazım. Benim arabada vitesin oradaki körük, Volkswagen Transporter'ım var biliyorsunuz. O körüğün orası, her arabamda o körüğün orası yırtılır. Niye? Ben mutlaka her seferinde oraya bir poşet takarım. Çekirdek yer içine atarım. Çikolata yer içine atarım. Veya bir şey olur içine atarım. Meyve yerim içine atarım. Sonunda onu benzinlikte çöpe atarım. Yani dışarıya benim arabamdan bir çöp atılmaz.
Çok.
Ve bu da yani şimdi bunu biz niye anlatıyoruz? Hani şey olur ya, adamın Cüzdanı bulup götüren adamı anlatırlar. Ya normal olması gereken bir şey bu. Bu doğal bir şey.
Tabii.
Ya bu yaptığımız gayet normal ama çağımızda maalesef çok bozulduğu için bu iyi bir şeymiş gibi anlatıyoruz yani.
Maalesef.
Olması gereken sıradan bir şey.
Evet, aslında herkesin duyarlı olması lazım. Bu sonuçta orada laylon, poşet bunlar yıllarca doğada çürümüyor, yok olmuyor yani. Şu insanların duyarlı olması lazım.
O yüzden sana teşekkür ediyoruz Üstad. Yani bu güzel örnek bir davranıştı.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Şimdi gelelim cevize.
Evet.
Gelelim cevize. Ya biz insanız ha. Yani her şeyimiz de ceviz değil ki. Yani böyle konuşuyoruz da bazen. Şunu görüyorsunuz değil mi dostlar? İz element eksikliği var. Ama ağaç normalde çok güzel beslenmiş ve en güzel ağaçlardan birisi de. Şöyle yukarı tarafı gösterir misin dostum? Bir yukarıya doğru göster. O yukarı taraf birinci 6 aylık daha en yukarısı. Ama tabii taşlı bir zemin, toprak yeterince yok ve doğru dürüst gelişememiş. Buranın üst tarafı onlarla birlikte dikilmiş. 2 metreyi bulanlar var, 1,5 metre, 1 metre olanlar var. Bunlar 2 yaşında, geçen ikinci yaprağında değil mi şu anda?
Daha ikinci yaprağını dökmedi.
İkinci yaprağında.
Evet.
Evet, ikinci yaprağında. Burası oraya göre biraz daha topraklı bir yer. Buradaki ağaçların gelişimi buna göre. Ama bir aşağı iniyoruz. Bak gelin. Derya Bey böyle gidelim, bir yandan da ağaçlarla ilgili konuşalım. Şimdi mesela bakın.
Şimdi
Bunun gelişimi yavaş.
evet.
Niye yavaş? Yüksek dikmişiz üstad. Yüksek dikmişiz. Bak.
Evet.
Kök boğazı şurası. Şimdi bu yerden bir karış yukarıda. Eğer yeterince şu bölge dolmuş olsa,
Şimdi Ahmet Bey şöyle bir şey var. Ben buraya sopa koydurttum.
evet.
Neden? Şimdi şurası bir çukur burası. Yani kepçe doldururken düşük yapmış. Biz dedik ki bunu biraz yukarıda tutalım, sonra dolduracağız dedik ama bunlar unutuldu.
Yok bu tarla seviyesiyle bir. O çok güzel.
Yok.
Ama yani şurası tarla doğru ama şurası dolmadığı için bir de güneye doğru bakan bir arazi.
Ha, o doğru, burası çukur, evet. Doldurmam lazım. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Şuradan kök ısınıyor. Kökteki şeyler bak ısınıyor. Kök gövdeye dönüşmeye çalışıyor.
Evet. Doğru.
Bu da ağacın gelişimini yavaşlatıyor. Yani ilk sene zarar.
Aynen evet.
Yoksa önümüzdeki senelerde bunun faydasını görürsünüz ama ilk sene boy alamazsınız.
İşte biz de doldurmayı unutmuşuz.
Eğer
Böyle tek tek gezmek lazım.
yani bunun dolması lazım.
Oradaki de aynı. Ben biraz yüksek diktirttim özellikle.
Bak yüksek dikilenler,
Bunlar geçen sene kuruyanlar yerine yani gelişmeyenler. Mesela bazılarını söktüğümüzde hiç kök şeyi saçağı kalmamış.
evet.
Kapkara olmuş, böyle çürümeye yüz tutmuştu.
İşte
Ama üzerinde şu yaprak gibi böyle bir siğinti vardı.
o da bahsettiğimiz olay. Yani arkadaşlar fidan alırken kimden alırsanız alın. Yani fidanınızın cinsini bilemiyorum ama kesinlikle deyin ki benim fidanımı Kepçeyle sökün.
Evet.
Ve kökünü parçalamayın. Yani fidanın kökü parçalanmasın. Parçalandığı zaman işte yani olay şu.
Heh, bak burada.
Şimdi şuradan bak, şuradan şey vurmuş, şuraya kadar parçalanmış zaten.
Heh, bak. Tesadüf.
Buraya kadar yok. Siz şuraya kadar da dikmişsiniz. Şuradaki iki tanesi kök salamamış bile.
Evet. İşte evet. Yani
Ama bu kazık kökü kesilmemiş olsaydı, şuradaki saçaklar dolu olsaydı, biraz da fazla saçağı olsaydı bu ağaç kurumayacaktı.
aynen. Evet. Evet.
Ve şu olayı görüyorsunuz değil mi? Bak bahsettiğim şu olaydı.
Evet.
Bununla ilgili ilaç şeysi yapacağız. Tavsiyesi yapacağız.
Ben arasam bulamam Ahmet Bey. Şans bu kadar olur ya.
Ya şimdi ataların bir sözü var.
<laughs>
Demincek de bir ağacın dibine gittik. Orada ya bunu nasıl denk getirdin? Bir yerde tırnak kalmış.
Evet.
Ben gidip onu bulduydum.
Evet, aynen.
Hani atalar demiş ya, bizim o tarafta öyle bir laf var. Oduncunun gözü omçada olur diye. Omça küçük şey parçası böyle.
Evet.
Asmadan falan çıkan parçalar. Oduncunun gözü omçada olur diyor. Kökte olur. Yani şimdi bir de ağacın yukarısına baktığınız zaman sorunu, aşağıdaki sorunu yapraktan görebiliyorsunuz.
Söylüyor size ne olduğunu. Tabii.
Tabii yani ona bir süre sonra bu sevgiyle yaklaştığınız zaman onu göreceksiniz. Yani ağacın yukarısı size kökündeki sorunu söyleyecek.
Evet.
Burada kara lahana bunlar.
Vallahi Bülent Bey dikmiş, ne dikti bilmiyorum vallahi.
Lahana, kara lahana. Bülent kara lahana dikmiş.
<laughs> Lahana mı? Lahanaymış.
Şimdi buralarda şu sorunları görüyoruz. Demince konuştuk. Bunların çoğu kazıktan dolayı olmuş.
Evet.
Yandaki kazığa sürtünmüş.
Evet.
Tırnak açılmış.
Mahvoldum.
Baharda tırnak açmış Bülent ama sadece böyle bıçağı değdirmiş bırakmış.
De bilmediğimiz için yani bir deneme yapmak için 15 ağaç falan muhtemelen biz denedi.
Bugün gösterdiğim gibi gel bir daha yakından çek, yine gösterelim.
Yani o da siz evet. Evet.
Gözün üstünden yarım santim kadar yukarısından bıçağı bastırıyoruz. Kütürtü sesi gelecek arkadaşlar. Kütürtü, kemik sesi gelecek. 1 milim yukarısından bir daha bastırdık. Ondan sonra bu kabuğu alıyoruz. Tabii bunu sonbaharda yapmıyoruz ha. Şimdi yaptım diye gidip ağaçlarınızı kesmeyin. Bunu ilkbaharda. Ve şuradaki odun çıkacak. Kabuğu komple kaldırıp atacaksınız. Dipte beyaz odunu göreceksiniz. Böylece bırakacaksınız. O ileride şurayı tombullaştırdı ama yarayı kapattı. Bir daha aynı yarayı açın. İletim demetlerini, bunun mantığı buradaki iletim demetlerini yukarıya çıkmayıp buradan gelmesi. Bak sen buraya ne yapmışsın? Hafif bir çizik atmışsın.
Ama bu attığın çiziye rağmen bile nokta göz hareketlenmiş bak.
Evet.
Nokta göz hareketlenmiş. Baharda bunu düzgün bir şekilde kestiğiniz zaman buradan dal alacaksınız. Ha, dal almanın hızlanmasını istiyorsanız ciberelik asit şeyleri satılır.
Hı.
Çözeltileri satılır. Onlardan alıp püskürtebilirsiniz. Bu yaptığınız yere ciberelik asit püskürtebilirsiniz. Herhangi bir ciberelik asit çözeltisi olabilir. Onunla da şey yaparsınız. İlla çok pahalı bir şey olmasına lüzum yok. Bakın yine aynı şey. Tarlaya göre normal ama yüksek dikim olduğu için gelişemiyor.
Aynen öyle.
Bir de kökte de sorun var.
Kökü dışarıda bakın.
Yani aşağısı parçalanmış. Traktör sökümünden dolayı altı parçalanmış. Üstü de yüzeyde kalmış. Nasıl gelişsin hayvan? Ama şimdi siz bahsettiğiniz zaman ben daha kötü bir bahçeyle karşılaşacağımı zannediyordum. Yani sizi gerçekten tebrik ederim. Çok güzel bir bahçe. Yani hele hele Bodrum'dan buraya ayda bir sefer gelerek. Tabii burada Bülent Bey'in de yardımcısının bayağı güzel çalıştığını gösteriyor buralar.
Evet. Şimdi moralimiz şöyle bozuldu aslında.
Yani bahçe çok güzel.
Geçen sene çok güzel büyüttük.
Evet.
Gerçekten güzel büyüttük ama bu sene bir hata yaptık. Gübrelemede olsun, sulamada olsun. Evet.
O yara. Baştan gelen yara. Bunlarla ilgili de ayrıca ilaçlama yapacağız. Yani bakırlı ilaçlardan arkadaşlar böyle köklerdeki problemlerle ilgili ara sıra suyla bakırlı ilaçlardan verebilirsiniz.
Evet. Hem orada bakteri oluşmasın değil mi?
Sıvı bakır, tabii sıvı bakır ara sıra vereceğiz. Orada herhangi bir şey oluşmasın diye. Erkekler mesela şunlar erkekler, tepesini kestiniz, yanlardan sürgünü verdi. Ondan sonra şeyimiz ne? Erkek adama karışılmaz. Onlara daha sonra budama yapmıyoruz ki hem zaten onlar dikey gelişiyor, hızlı gelişiyor.
Evet.
Franket, Fernette, Sisko. Hem de 2-3 senelik olmayan dalda püskül olmuyor.
Hı. Bunlar herhangi bir şey budam şudur budur yapmayacağız ki bir an önce.
O yüzden şimdi yok yok yapacağız. Şimdi tepesini keseceğiz bunun.
Heh. Evet.
Allah verdi.
Evet.
Ona bir karışmayacağız. Baktık ki devam ediyor, sorun yok.
Karışmayacağız.
Devam etmiyorsa birkaç dalını şöyle bir güçlendireceğiz ama şeyi görüyorsunuz bakın.
Güçlendireceğiz. Yani hepsini değil tabii. İz element eksiğimiz var.
Evet. Yani besleme konusunda buraya ufak rütuşlar yaparsak suyunuz da ama bu verdiğiniz oran şey yapmıyor. Bakın hep şeylerde ara dönemdeki şeyler görünüyor.
Evet.
Tabii toprak çok, çok bir toprak yani kayak gibi bir şey. Şöyle arkadaşlar
Şimdi buradan biz herhalde bir 50 traktör falan taş atmışızdır dışarıya.
pırıl pırıl parlıyor bak.
Ve bunu her sürmede de çıkıyor.
Evet. Yani burada beslemeyle yapacaksınız.
Evet.
Ama ben öyle yani gerçekten bahçe çok güzel. Ya ben bu kadar beklemiyordum.
Evet, sağ olun vallahi.
Şimdi ikinci yaprağında hele hele şu alt Tamamen keyif verici. İkinci yaprağında bu kadar güzel bahçe çok az yani. Şimdi Alexki'nin bahçeyle kıyaslamayın tabii. Orası profesyonel ve ciddi bir ilgi. Adamlar her gün içerisindeydi.
Evet. Evet.
Burada tekrar bir sırt görüyoruz arkadaşlar.
Dediğimiz yani daban suyu daha önceki kişilerin, buranın sahiplerinin işte meyve dikip, zeytin dikip
Gel bak şöyle. Şimdi buraya daha önce yolda konuştuyduk. Ne yapmışlardı? Şeftali dikmişler.
şeftali olmamış, kurumuş.
Kurumuş.
3-5 sene belli bir şeye boya geldikten sonra arkasından zeytin yapmışlar. Zeytin de aynı olmuş.
Evet.
Bu böyle köyde konuşulduğu zaman aşağıya dikme, işte burada bir şey olmaz dedikleri için ben burada sırt dikimi uygun gördüm. Şu alta da drenaj yaptım. Hatta yapıyoruz da.
Şimdi alta da yani yukarıya yapmıştınız, ben onu diyecektim.
Daban suyu evet. Evet. Burada da var. Burada da var.
Alta da yapalım. Gerekirse de bir yerde, bahçenin orta yerinde bir yerde şöyle yukarıdan aşağıya en az 2 metrelik bir çukur kazıp onun içerisine drenaj verelim.
Hı. Süzüle, ha, olabilir.
Süzmeyle alakalı.
Olabilir. Evet.
Yani genelde şey yaparlar ya, eğer yapılmadan önce olsaydı sistem Y şeklinde yaparlar şöyle.
Evet. He.
Y şeklinde yaparlar, bahçenin suyunu en alttaki drenaja verirler.
O en alttaki drenaja verirler onu. Aynen.
Ama şu anda onu yapma şansımız yok.
Yok. Biz sadece aşağıya yapacağız.
Tam böyle orta yerlerden mesela şura veya şuradan ortasından bir drenaj atabilirsiniz de dip suyu yükseliyorsa.
İşte söylenen, bize anlatılan normalde şu ağaçtan sonra. Burada yani buralarda yine bir meyillik var dikkat ettiyseniz.
Evet.
Ha, şuradan şu ağaçtan sonra burada bir şey olmuyor diyorlar. Buradan aşağıya hiçbir şey dikme dediler bana. Ama ben de burayı hemen alta drenaj yaptım.
Sırt yaptınız.
Tabii burayı sırt yaptım artı.
Sırtların altını da kazdınız mı? Sadece sırta mı diktiniz?
Tabii hayır hayır. İlk önce çukur kazıldı. 1,5-2 metre, ondan sonra şey yapıldı. Yani burası belki de 2,5 metre şey.
Cevize ilginiz kaç senedir var?
İşte bunlar ceviz nasıl oluyormuş ben bilirdim 10 metre 10 metre diye hep böyle o duyardım.
Oluştu herhalde. Evet.
Baktım öyle bir şey yok. Hatta 12-12 olsun da ilk kafamdaki şey oydu.
Yerli çeşitleri düşünerek
Ağaçları görüyorum devasa. Diyorum bunun zaten bir şeyi yani bir tarafı 6 metreyi geçiyor. 10 metre.
burayı kaça kaç yapmış oldunuz?
5'e 7 burası.
Evet. Ben 8'e 5 ısrar ediyorum yani.
Yani.
Çünkü 5'i söktüğünüz zaman 10 kalacak.
He.
İleride sökülecek. 10 kalacak. 10'a 7 olacak. 10'a 8 daha ideal geliyor bana.
Hmm.
Yani 1 metre 1 metredir diye.
Evet.
10'a 8. Ya bundan sonra bir yer yaparsanız mutlaka 10'a 8'i, 10'a 8'i 8'e 5'i düşünün.
Tabii tabii.
Mutlaka o öyle olsun yeni yere.
Şimdi mesela bunu ayrık boğmuş ama ilaç normalde öbürkülerini temizledik.
Buna ayrık ilacı atmanız lazım. Yani böyle azdır.
Atıyoruz. Attık 2 veya 3 defa attık bu sene.
Bak şurayı kurutmuş. Şunu kurutmuş.
Heh, bak evet, bunu kurumamış.
Buna yeterli olmamıştır.
Veya tam yeterli gelmemiş.
Veyahut da kartma deriz ya, yani ayrı karttıktan sonra sıkarsanız o kadar etkili olmuyor. Biçilecek, taze sürgüne sıkılacak.
Aynen. Aynen. Bir de çapalayıp da şey yapıyoruz biz, o dipten sökmeye çalışıyoruz.
Bir de bazı şeyler yaparlar. Mesela ayrık otun ilacının üzerinde yazar, der ki işte 100 litre suya şu kadar atın. Bazıları daha çok kurutsun diye onun 2 katını 3 katını atarlar.
He.
Şimdi 3 katını attığınız zaman ne oluyor? 3 katını attığınız zaman yüzeyi anında yakıyor. Üstad, yüzeyi anında yakıyor.
Ama dibe fayda etmiyor.
Dibe hiç fayda etmiyor. Çünkü ememiyor. Onun oranı onun için az verilmiş ki içine çeksin, hemen ölmesin.
Ki içine çeksin. Suyla beraber şey, evet, havadan aldığı nem gibi.
Yani o çok mantıklı. Şimdi bir de tabii biz ot ilacından bahsedince bazı bilmeden doğa severlerimiz var.
Evet.
O diyor ki ya işte bütün o zehir ağaca da geçiyor, ağacı da öldürüyor, böceği de öldürüyor.
Normaldir.
Yok kardeşim. Sen sürekli ot ilacı kullanıyorsun. Kameramızı çeken bahçıvan kardeşim. Şimdi ot ilacını attığın zaman buradaki karıncalarda hiç ölen gördün mü?
Hayır. Devamlı kullan.
Görmedin değil mi? Hiçbir böceği öldürdüğünü gördün mü ot ilacının? Ya kardeşim, anamın bir lafı vardı, derdi ki fen ilerledi.
Fen ilerledi.
Şimdi fen ilerledi, teknolojik bir şey lafı olduğu zaman derdi ki fen ilerledi. Kardeşim şimdi fen ilerlemiş. Adam ilaç yapmış. Bundan 30 sene önce de kullanıyorduk. Şunu öldürüyor, şunu öldürmüyor. Dar yapraklıyı öldürüyor, şunu öldürmüyor. Bir başka ilaç daha yapmış, şunu öldürüyor, şuna karışmıyor. Bir başka ilaç yapmış, ikisini de öldürüyor. Ama böceğe hiçbir şey yapmıyor.
Yapmıyor.
Bir başka ilaç var, böceği öldürüyor, buna bir şey yapmıyor. Şimdi sapla samanı karıştırmamak lazım. Yani bir de klavyenin başına oturup bahçe yönetiyorlar abi.
Ah, o çok o. <laughs>
Adam klavyenin başında bana işimi öğretiyor. Yani ya sen hiç ceviz ağacı ya ürettin mi?
Tarlaya çıktın mı değil mi?
Tarlaya çıktın mı? Yok.
Yok.
Ya böyle yapılsa, ya sen bir tane yap. Ben de geleyim, örnek göreyim, bütün millete anlatayım. Ben bu yaptığımız en doğrudur demiyorum. Hiçbir zaman bunu demedim.
Kesinlikle biz de mesela konuşuyoruz kendi aramızda. Deneme yanılma oldu birçok şey.
Tabii.
Yani bir ikinci bahçemizde birçok yaptığımız hataları ders aldık çünkü.
Şimdi Derya Beyler burada çok güzel profesyonel işler yapmışlar.
Yapmayacağız.
Yani beni çağırdı ama bana yakın tecrübeleri oluşmuş. Çukuru nasıl kazdınız abi? Fidan çukurlarında neler yaptınız? Şimdi anlat.
1,5 veya 2, yani minimum 1,5 metreye 1,5 metre.
Evet.
Tabanına söylediğim gibi DAP gübresi.
Şimdi tekrar söyle. Bana söylediğini bırak.
Şöyle ne yaptık?
Dostlara söyleyelim.
İlk önce patlattık arazimizi. Çift yönlü patlattık. Tek yönlü de değil.
Hem böyle hem böyle.
Hem evet.
Şimdi onu traktörle mi patlattınız, riperle mi?
Hayır hayır, büyük şey.
Dozer.
Diyor. Bıçakla kesiyorlar. Yani peynir keser gibi kesiyorlar. Niye? İki bıçak önde, bir bıçak arkada. Bu patlatmaz arkadaş. Bu çizer.
Evet.
Bu dip patlatma değil, dip çizer. Bu çiziyor. Ama dozerde üçü aynı yerde. Aynı yerde geçerken bir de kalın.
Evet.
Bu geçerken şu ara patlatma patlatacaksanız dozer ceviz için bu. Ama diğer tahıl için falan ne yapıyorsunuz? Ben ona karışmam. Patlattık abi iki taraflı. Ondan sonra ne yaptık?
Sonra kepçemiz geldi. 1,5 metre, minimum 1,5 metre. İki kepçe kovası genişliğinde.
Genişliğinde
Evet. Sonra kapatma dönemine gelince en altına DAP gübresi dediğimiz 18-46 attık.
18-46 attınız.
Üzerine
Toprak.
iyi topraktan, yani tarlanın yüzeyindeki toprağı doldurduk.
Yüzey toprağı.
En sonda hayvan gübresi, keçi ve koyun gübresiydi zannediyorum.
Yanmış küçükbaş hayvan gübresi.
Yanmış tabii, evet. Bir sene bekleyen gübrelerimiz vardı. Bir sene beklettik yukarıda.
Evet.
İyi yanmış gübre. Leonardit, hümik asit. Bir de bizim bu bölgenin bir beyaz bir madeni var.
Zeolit gibi bir şey.
Zeolit, evet.
Evet.
O suyu, verilen suyu 3 katı 10 katı mı tutuyormuş?
Daha tutabiliyor.
Evet.
Evet.
Ondan karıştırdık. İşte aşağı yukarı Leonardit çukurbaşı 5 kilo.
Oh.
5 kilo
Hayvan gübresi.
evet, zeolit.
Zeolit.
Hayvan gübresi de bir tenekeye yakın kullandık.
Evet.
Sonra kapattık, çökmesini bekledik.
Yani hala şu anda olabildiğince buraya gübre, leonardit ve humik asit atacağız.
Bu sene de attık. Bu sene de 4-5 traktör şu bölgeye attık.
Gezdik değil mi?
Hepsinin
Şöyle yine bahçeyi gezelim. Şu aşağı taraf da size ait değil mi?
evet, şu Ahmet Bey görebilirsiniz hayvan gübreleri.
Evet.
Evet.
Yok yani dediğim gibi ben bahçeyi böyle beklemiyordum. Sizin bize çok ihtiyacınız kalmamış üstad. Yani siz bu işi.
Yok var üstad, var. Çok moralimiz bozuldu. Geçen seneki büyümeyi bu sene işte şeyde ne derler o sırıklar bir defa dallarımızın, yan dallarımızın yarısını kopardık istemeyerek.
Evet. Şimdi o karşıya yapacağımız zaman rüzgarı hesap edip sıraları rüzgar yönüne göre yapalım.
Evet.
Bağlamaları onun üstünden öbürünün altına gelecek şekilde.
Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim ben, hani uzun şimdi kendim kestim bu kargıları da.
Fidanı fidanı. Evet.
Çünkü öbürkülere hem çok para verdik ama köşeli olduğu için çok zararını gördüm.
Ya kargı dediğin, kargı sadece birinci sene işe yarar bu.
Nispeten
İkinci sene olmaz.
var elimde çok.
İkinci seneye bir işe yaramaz ki bu.
Şimdi sen şu kargıyla şu fidanı nasıl ayakta tutacaksın usta? Şuna rüzgar vurduğu zaman biz şeyde 4 metrelik kamış yapmışız. Şimdi şuna rüzgar vurduğu zaman o kamış ne yapacak?
Ama işte ben bu sefer o zaman çok işçilik istiyor. Köşelerini almam lazım. Yok, yaptırabilirim geniş ağaç ama köşeli istemiyorum.
Abi biraz uzağına çakacaksınız o zaman. Rüzgarın vurduğu tarafta biraz uzağına çakıp bağlayacaksınız.
Peki biz şurada birkaç örnek gösterebilirim size. Biz 3 yerine de bunlardan çaktık ama sulanınca yumuşuyor.
Abi bu olmaz, bu olmaz. Yani buraya çakacağınız yok abi, rüzgar nereden geliyor?
Böyle şöyle düşünün, 3 yerine çaktık.
Buradan geliyor değil mi?
He. Ha, siz diğer ağaca diyorsunuz su şey yapsın.
Hakim rüzgar buradan geliyor. Şeyde diğer ağaca yapacağız. Öyle olmayanlar da bunda ne yapacağız? Şuraya bir tane kazık çakacaksınız. Şunun düşünün.
Evet.
Bunun zaten bir,
Bir kement şeyi gibi böyle zarar vermeyecek.
bunun burada bir esprisi yok.
Evet.
Bunun kalınlığını düşünün.
Evet.
Bunu şöyle çakacaksınız. Şöyle çaktınız.
Evet. Tamam.
Ondan sonra tabi biraz daha uzağına şuraya. Bunun dibinden şuradan ipi bağladınız.
Evet. Bunu da çektik.
Şuraya damlama borusu gelecek şekilde şuraya veya şey kuşak.
Hı. Tabii tabii.
Şuraya bir kuşak bağlayacaksınız. Kuşaktan oraya iple bağlayacaksınız. Bunu bitti. Hiçbir yere zarar vermeyecek.
Tamam.
Bunu mutlaka o şekilde uygulayalım.
Onu uygulayacağız.
Evet. Buradan aşağıda şey sorunu var mı? Drenaj sorunu var mı?
Drenaj oralarda da hatta gelmişken orayı da göstereyim. Orayı da açtık. Orası da hatta bu tarafta 2 metre aşağı indim öbürkü tarafta. 2 metreden fazladır.
Yani burada artık şey, şimdi burada şurada biraz birikme olur da bak şurada birikme olur da buradan sonrası aşağı doğru kayar.
Ki oradaki dereyi bulabileyim diye. Evet, kaysın diye şu şeyi yaptık. Şu arada hemen onu da göstereyim.
Evet.
Yani şu fidanlarımın kalınlığı falan tam, evet yani.
Çok güzel abi, çok güzel, çok güzel. Yalnız bu dibine karpuz kavun ekme işini bırakın.
Yok. Bu sene
Kendi mi bitti? He. Tamam, yani onları yolun abi. Yani ağacın şeysini paylaşıyor, rızkını paylaşıyor.
Ahmet Bey, geçen sene biz buradan herhalde 200 kilo kadar da biber aldık. Ama biberi biz dikmedik. Biz şeyi dikmeden önce, niperi vurmadan önce biber vardı burada.
He.
Bir komşumuza vermiştim.
Ya aralarda, şuralarda olsun, ona bir şey demiyorum ama ağacın dibinde başka şey olmasın abi.
Kendi kendine çıkan şeylerden 200 kilo biber aldık.
Evet. Ağaçta drenaj.
Yani şurada bakın drenaj bunun altından böyle gidiyor.
Evet. Ya bu büyük ihtimalle şeyi kurtarır zaten. Sizin bahçeyi kurtarır.
Evet. Bu buradan ta aşağı dereye kadar bağladım ben bunu.
Ama buna rağmen senede 2 sefer Agrifos 400, bu risk var ya, yani köklerde kök çürüklüğü riski varsa senede 2 sefer Agrifos 400, en az bir sefer veya 2 sefer de damlamayla o yapraktan Agrifos 400 damlamayla da bakırlı sıvı bakırlardan atmamız lazım.
Evet tabii. Evet.
Bakır sülfatın sıvıları falan var. Onlardan atmamız lazım. Ve bunları da hep konuşuyoruz ki bahçeyi gezerken dostlar da buna benzer şeyleri olan cevizci dostlarımız da.
Evet. İşte bunların da herhalde yine birkaçı gidecek zaten, dalım yok. Üst üste gelen dalları değil mi? <laughs>
Ya abi yok, çok da gitmesi gerekmiyor yani. Şimdi burada bak bunlar da mesela ne yapılacak seneye?
Burada belki yok da. Belki şu aradaki belki.
Seneye ne yap? Onu seneye gitmek istiyorsanız bu dalı keseceğiz şuradan.
Hı.
Şuradan keseceğiz.
Heh.
Buradan yeni sürgün verecek.
Evet.
Seneye baharda bunu mesela şuradan kestiniz daha hızlı çıksın diye. Bu buradan, şimdi şunu kestik. Bu buradan daha hızlı gelecek. Şunu kesmeyeceksiniz.
Hı.
Arada kalmasını istediklerinizi kesmeyeceksiniz.
Hı. O sonra tamam.
5-10 sene ondan meyve alacaksınız. O içeride kalacak. Kendisi kuruyup atacak.
Çok mantıklı.
Yani içerideki mesela şeyi çok yaparlar. Bak ileride bunu göreceksiniz. Görüşürüz, görüşemeyiz. Hatırınızda olsun. Şimdi bunun içinden şuradan yukarıya doğru bir dal çıkacak. Şu kadar bir dal çıkacak.
Evet.
Hemen onu kesersiniz siz. Ya iç içe giriyor diye. Ya bırakın kalsın.
Meyve alalım.
Meyve alın. Yani onlar ciddi.
Meyve alalım. Sonra belli bir şeyden sonra.
Tabii onun içerisinde 10 tane lüzumsuz bir çıkış vardır. O 10 tane lüzumsuz da 5'er tane ceviz olsa 50 tane.
Aynen öyle.
Yarım kilo. Kaç ağacın var abi?
1200
1200 ağaçta ne der?
<laughs>
600 kilo ceviz yapar. Sadece o lüzumsuz diye kestiğin, yani tipi hoşuma gitmedi dediğin daldan bir ilk senede alacağın.
Daldan. Doğru.
10 sene sonra iş çığırından çıkıyor.
Yani ilk diyorsunuz, şunu demek istiyorsunuz. İlk 5-10 sene bırakalım, bütün dallardan verim alalım.
Tabii yani büyüteceğiniz dalları budayın, büyüteceğiniz dalları budayın, büyütün.
Sonra evet. Evet.
Diğer o ufak dallar içinde kalsın, meyve dalı olarak kalsın.
Meyvesini al. Evet.
Evet üstad, yani bahçe çok güzel. Güneş enerjisiyle su kaynağımız orada mı?
Sağ olun. Yok. Benimki yukarıda, bu komşumun.
Ha, komşunun güneş enerjisi.
Benimki aynı sistem bende de var.
Aynı sistem.
Güneş enerjisi de şeyimiz yok.
Sondajdan çekiyorsunuz.
Tabii tabii. Artezyenimiz var.
Evet.
Güneş panelimiz var. Yani elektrik en yakın şey 1000, 1200 metre.
Evet. Yok, güneş enerjisi daha mantıklı.
Tabii yani çünkü her şey üç tarafımda da var. En azından 8-10 arsa sahibinden işte yani geçirmek için izin almamız lazım.
Evet. Muvaffakat alıyorsunuz.
Onun için dedik biz en doğrusu güneş paneliyle işi çözelim.
Evet. Dostum uzun oldu mu? Kaç dakika oldu? Kolun yoruldu herhalde senin de. 28 dakika oldu. Yarım saat olmuş abi.
Olmuş vallahi. Zaman çok çabuk geçiyor. <laughs>
Dostları rahat bırakalım.
Evet.
Evet. Cevizcilere söyleyeceğiniz bir şey var mı üstad?
Vallahi kolay iş <laughs> bir iş değilmiş.
Değil, değil mi?
Çok zor. Çok zor. Yani biz genelde bizim Bodrum'da zeytin olur.
Evet.
Bir de narenciyemiz olur. Çok bir bakım istemez.
Narenciye kısmen ister de zeytin onu da ister.
Tabii yani Narenciye de bizde genelde Bodrum mandalinası. İşte onda da artık eskisi gibi bakım yok. Masraf etseniz bile onu çıkaramıyorlar. Onun için genelde de yaşlarımız, büyüklerimiz yapıyor.
İşte etmiyorlar ve çare edemiyorlar.
Şimdi zeytin var. Zeytine hiç bakılmaz bizim Bodrum'da. Hiç ne ilaç verilir, ne budam yapılır. Yani ortasını 3-5 metre çıkarsınız, uzun bir sırıkla bile yetişemezsiniz. O derece ağaçlarımız. Halbuki buralarda hep küçük marul marul ağaçlar. Kolay bir iş değil. Tüm cevizci arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Pişman mısınız?
Değilim. Çok keyif alıyorum. Yani aşağı yukarı 400.
Gerçi pişman olsanız karşıya yenisini yapmaya kalkmazsınız değil mi?
Evet. Aynen. Yani çok keyifli.
Evet.
Zevk alıyorum. En önemli şey. Burada işte her şeyi unutuyorum. Aşağı yukarı ayda bir veya iki defa geliyorum. 400-500 kilometre.
Bir avantajı da telefon çekmiyor. O da güzel bir avantaj.
Aa, evet. Bir yukarıda çekiyor.
İyi bir şey o.
<laughs>
Yani burada bahçede telefonun çekmeyen bak iyi yani ara sıra gelip kafa dinlemeyle alakalı.
Evet.
<laughs> Evet dostlar, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.